Merhaba değerli öğrenciler, ben Prizren'den Matelo Goresi İlköğretim Okulu'ndan 5. sınıf öğretmeni Fetiye Çeşmeci Karataş. Ders Matematik. Konu çokgenlerin alan hesabı. Evet çocuklar, şeklimizde görmüş olduğumuz bir çokgendir. Çokgen ne diye çocuklar? Bir hatırlayalım. Çok kenarı olan genlerimize çokgenler denilmekteydi. Çokgenlerin çevre uzunlukları vardı. Gelin hep beraber çokgenlerin çevre uzunluklarını bir göz atalım. A eşit AB kenarı 10 cm, BC kenarı 7 cm, CD kenarı 5 cm, DE kenarı 4 cm, EF kenarı 5 cm ve FA kenarı 3 cm'den oluşmuş olan bir çokgenimiz vardı. Çokgenimizin çevre uzunluğunu hesaplamak istersek kenar uzunluklarının toplamı bize çevrenin uzunluklarını göstermektedir. Mesela çevre eşit 10 cm artı 7 cm artı 5 cm artı 4 cm artı 5 cm artı 3 cm, toplam çokgenimizin çevre uzunluğu 34 santimetreymiş. Bu bizim çokgenimizin çevre uzunluğuydu. Şimdi de bu çokgenimizin alanını hesaplamaya çalışalım. Evet çocuklar, görmüş olduğunuz çokgenimiz aynı çokgenimiz. Fakat dikkat ettiyseniz bazı yerlerde kenar uzunluklarının ölçüleri verilmemiş. Mesela A, B kenarı 10 cm, B, C kenarı 7 cm, C, D kenarı 5 cm, D, E kenarı 4 cm, E, F ve FA kenar uzunlukları verilmemiş. İlk önce biz bunların kenar uzunluklarını bulmaya çalışalım. Çocuklar, dikkat ettiyseniz bu çokgenimiz dikdörtgenlerden meydana gelmiş olan çokgenlerimizdir. Biz bunu ayırabiliriz, yani parçalayabiliriz. Yukarıdan aşağıya bir çizgi çekelim. Şimdi iki tane dikdörtgen elde ettik. AB kenarı 10 cm olduğuna göre 10 eksi 5, 5 yapar. Bu kenarımızın uzunluğu 5 cm. Bu kenar uzunluğu 5 cm ise aşağıdaki kenarımız da 5 cm olacaktır. Gelelim FA kenarına. 7 BC kenarı 7 cm ve ED kenarı 4 cm. 7 eksi 4, 3. 3, bu kenar 3 cm ise diğer kenarımız da 3 cm olacaktır çocuklar. Şimdi kolayca çokgenimizin alanını hesaplayabiliriz. 7 çarpı 5 eşit 35, 3 çarpı 5 15. Yapmış olduğumuz çarpımların toplamını Toplarız ve çokgenimizin alanını hesaplarız. 35 santimetre kare artı 15 santimetre kare eşit 50 santimetre karedir. Demek oluyor ki ekranda görmüş olduğunuz çokgenimizin alanı 50 santimetre karedir. Ev ödevi olarak çocuklar, matematik ders kitabınızda sayfa 131'de ödevleri çözünüz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle hoşça kalın çocuklar.